Camping'in önceki bölümlerinde. Speki ormanlarında muhteşem bir kamp macerası bizi bekliyor. Toplanın arkadaşlar, ateş başında hikaye zamanı. Zach Nolan denen bu adam ormanda bir aileyi katletmiş. Bu biraz korkunç. Bu siyah şey de ne? Kaçın, bize saldırıyor. Şuraya bakın, canavar kurdumuz ayı kapanına yakalanmış.
Bakın, canavar güneşte savunmasız kalıyor.
Bunu hak ettin. Bize saldırdın, bizi zehirledin ve bizden birini kaçırdın.
Anlamıyorsunuz. Sadece yardım etmeye çalışıyordum. Ailem öldürüldüğünden beri çılgına döndüm. Bu ormanların arasında bir katil var. Ne zaman belirsem sizi o katilden korumak için yaptım bunu. Kötü bir amacım yoktu. Ben kimseyi zehirlemedim.
Son kampın üstünden bir yıl geçti. Kafa dinlediğim sakin bir kamp bana çok iyi gelecek. Olamaz. Elektrikler gitti.
Aynadaki yansımalarımız neden öyle olarak gözüküyor? Çok korkuyorum.
Bu maskeli adam da kim? Arkadaşlarımıza saldırıyor. Herkes kabinlere koşsun. Silahı yere bırak dostum. Bize saldıranın Daniel olduğundan emin değiliz.
Hayır, çok fazla kanıtımız var. Suçlu Daniel. Katil bize saldırırken aramızda sadece Daniel yoktu. Bu akşam güvenle uyuyabiliriz.
Katil yine buldu bizi.
Katille baş başa kaldık. Daniel masummuş.
Ben Zach Nolan, ormandaki tüm aileyi katleden kişi.
Tüm aileyi değil. Artık özgürüm. Merhaba başkanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte Camping 3 oynayacağız. Videonun başında Camping 1 ile 2'yi bir hatırladık, özet geçtim sizler için. Ben de hikayeyi hatırlamış oldum. Bakalım 3. oyunda başımıza neler gelecek. Çok heyecanlıyım. Bu sefer helikopterle gidiyoruz. Ben de helikopterle gelmek istiyorum. Hadi gidelim. Şu kız niye zombi gibi gözüküyor? İnşallah sıkıntı yoktur. Isırır mısırır bizi kampta başımıza. Lan bu çocuk da yeşil, ben bilmem. Yok. Nasıl ineceğim? İndirin beni, ben bunlarla gitmek istemiyorum. <gasps> Uçuyoruz artık, havalandık, yapacak bir şey yok. <laughs> Oğlum bak şu da yeşil gibi ha. Lan bunlar tek tek zombi mi oluyor? Hakkımızda hayırlısı. Gidiyoruz artık. Aa yine Daniel var. Güzel. Yine bildiğimiz bir adamla gezeceğiz. Vikapika ormanlarına hoş geldiniz diyor. Daniel bizi bir gezdirecekmiş. Dinlenme salonuna götürecek bizi. Hadi Daniel bizi götür kardeşim ya. Vallahi bir dinlenek, uzun bir helikopter yolculuğu oldu. Pıtı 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 uçtuk geldik. Çok heyecanlıyım diyor. Ya ne heyecanlısın? Hiç mi kamp yapmadın? Gerçi bu da benim ilk dağ kampım. Ben de heyecanlıyım. <laughs> Oh diyor abi, etrafa bakın diyor, rahat ol. Ben etrafa bakmayacağım Daniel. Vallahi ateşin başında oturacağım. Hiç işim olmaz. Şöyle dışarıda bakalım, ne güzel karlı orman. Dağ turu diyor. Lan Daniel daha dinlenmedik ki. Hemen gidip dağa gezeceğiz diyor. Hadi arkadaşlar sakın birbirinizi kaybetmeyin, yakın durun. Ne güzel bir yeri gün ama bilseydim takım elbiseyle gelmezdim. Daha soğuk oluyormuş ya. Mont falan giyerdim üstüme. Aa nereye geldik? Eski bir yer burası. Burası maden. Güvenlik sebebiyle çok uzun zamandır kullanılmıyor. Güvenlik sebebiyle kullanılmıyorsa neden geldik buraya? He tamam, girmiyoruz. Burası da göl. Kışın donuyor.
Merak etmeyin, üstünde yürümek oldukça güvenli. Sadece kaymamaya dikkat edin. Daniel, kayarsak, kafamızı vurursak, kötü şeyler yaşanırsa sorumlusu sen misin? <laughs> Sen kayacağım çünkü şurada. <laughs> Burası da dümdüz orman, başka da hiçbir şey yok. Gidin keşfedin, sonra görüşürüz. Valla mükemmel bir tur rehberisin Daniel. Gidin keşfedin ne ya? Fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, ormanlar kimlere gitmeli yurdumda. Yuvadır kuş. O ne lan? Bu ne bu? Hızlı bir şey koştu buradan. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, ormanlar kimlere? <laughs> Hiç umurumda değil. Şarkımı söylemeye devam ediyorum. Ne arıyorsunuz acaba ya? Robot kafalar. Bir şey de yok ki burada. Başımıza yine kötü işler gelecek. Orası belli oldu. Dur ben gidiyorum geri ya. Ne işim var ki benim burada? Gideyim dinleneyim ateş başında. Sucuk ekmek var mı Daniel? <laughs> Aa, Daniel geliyor. Duydun mu lan beni, sucuk ekmek mi getirdin? Yok. Niye? Nereye götürüyorsun beni? Bırak. <laughs> Get over here. Geç oluyor, hadi geri dönelim ve biraz dinlenelim. Ya bunu baştan desene Daniel'cim, dinleneceğiz tabii. Ne işimiz var bizim zaten ormanda dışarıda. Kamp diye getirdi bizi, otelde kalıyoruz. Böyle kamp mı olur ya? Gerçi bu soğukta çadırda kalmak istemezdim. Güzel oldu. Ateş başı benim, kimseye vermem. Dışarısı fırtınalı falan diyorlar. Bence gayet güzel hava ya. <laughs> Çok da güzel değilmiş. Kardeş sen niye benim yanıma oturdun? Zombi olmaya niyetim yok. Ben şövalyeyle oturacağım. Ya şurada dinleniyoruz. Kim ağlıyor acaba? Arkadaşım tamam soğuk, biz de üşüyoruz. Gel ateşin başına, niye ağlıyorsunuz ya? Kim lan o ağlayan? Bak susmuyor. Vallahi kıracağım. Nerede o? Aa, bize kimse ağlamıyor. Dışarıdan mı geliyor? Gidip araştıralım. Niye araştırıyoruz oğlum? Dışarıdan geliyorsa biri al, bırakın ağlasın ya. <laughs> Birlikte kalın diyorlar bir de. Ben burada kalacağım arkadaşlar. Gerçekten hiçbir güç beni buradan oraya götüremez. Götürürmüş. Kim getirdi lan beni buraya? Taşıdınız mı oğlum beni? Ben geri dönemiyorum. Oğlum bırakın beni ya. Aa, geri dön, geri dön. Gelin arkadaşlar, hepimiz geri dönelim arkadaşlar. Birlikten kuvvet doğar. İttirin geriye doğru. <laughs> Yok abi. <laughs> Kulağıma kulağıma ağlıyor kim ağlıyorsa. Seni bulayım bir de ben ağlatacağım oğlum, bekle. Aa, yerde birisi var. Gidelim de kartopu atalım kafasına. Gelin gelin. Uyandırdı hepimiz. Niye geri dönüyoruz arkadaşlar? Artık çok geç geldik, yarıladık yolu. Merhaba kardeş. Niye ağlıyorsun? Ne oldu? Üşüdün mü? Gel bizle ateşin başında oturabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Biz sen de yanım... Bu ne lan? Bu fare mi bu? Ne bu? Adamı yedi fare. <laughs> Oğlum bu çok komik. Kaçalım mı? Niye kaçıyoruz oğlum? Bu çok komik ki bu. Elektrik atıyor lan bu. Kaç kaç. Elektrikli fare, yeni model. Hiçbir şey yapamıyor ki bu. Elektrik atıyor da yani. Buna yakalanan kekodur abi. Zaten kek olduğumu biliyordunuz. <laughs> Sıkıntı yok. Lan oğlum ama kesinlikle hazırlıksız yakaladı beni. Ya bu müziğe gerek var mı gerçekten? Hiç de sıkıntılı bir iş olmuyor ki şu anda. Ne güzel dinleniyoruz ya. Ana, korucu Steve ölmüş mü? Lan hiç haberim yoktu. Ben izleseydim keşke. Steve'i öldürmüşler ya. Sen niye uzaklar izliyorsun? Ana fare buradaymış. Göz açıp kapayıncaya kadar sabah oldu. O ne lan? Orada kırmızı bir şey var. Ne yazıyor orada? See you soon.
Yakında görüşeceğiz. Görüşelim kardeş. Bu da bizi korkacak sandı ha. İki almış elini oraya böyle bir şeyler yazmış. Bir de kanmış gibi kırmızı boya kullanmış. Burası güven değil. Gece başka yerde kalmamız lazım bence. Çünkü bu adam gece yine gelecek, orası belli. Biriniz helikopterci arasın ya. Kimse bilmiyor mu numarasını? Gelsin alsın. Ne oldu lan? Hey, bu adam zombi virüsü var. Yaklaşma bana. Zombi virüsü var bunda. Soğuktan hasta oldu diyor ya. Hapşırıyor diyor. Lan oğlum yaklaşma yanıma. Sakın yüzüme hapşurma. Daha aşımın sadece ilk dozunu oldum. Gelme lan. Git kahveni iç, ısın. Bak hapşırıyorlar. Ağzıma ağzıma hapşırıyorlar ya. Kardeş niye? Yaklaşma işte. Git ötede oynayın ya. Hasta olmak istemiyorum ben ya. Aa, hapşırınca kaçtım ondan. <laughs> Heh, iç iç sıcak çay iç, iyi gelir. Burada kalırsak hepimiz hasta olacağız diyorum. Gayet de mantıklı konuşuyorum. Hadi çıkalım. Şimdi odun bulup şömineyi tekrar yakacağız ki hastalıkları geçsin. Heh, hasta olmadan kurtuldum ya. İlk doz aşım olmuşum iki. <laughs> Son odunu arıyoruz şu anda. Aa, yine bir şey yazıyor burada. Zach Nolan'ın gizemi mi? Ya ne Zach Nolan'mış arkadaş. Yine mi onlar karşımıza çıkacak acaba? Gerçi ölmüştü o geçen bölümde. Ateşi yaktık. Hasta olanlar şimdi ateşin başında iyileşecekler. Oh, mis gibi ateş ya. Kemiklerim ısındı. Çok iyi geldi. Kardeşler burada ne yaptığımızı sorgulamak istemiyorum gerçekten. Bu akşam soğuk olacak diyor. Oğlum bu madene girmeyelim. Burası üstümüze çökebilir. Madende niye saklanıyoruz? Vallahi kendimiz kaşındık ha. Ben dedim size yıkılacak diye kar doldu bak. Artık orada çıkamayız. Çığ düşecek zamanı buldu gerçekten. İyi yönünden bakın, susuz kalmayız. Bunu eritip eritip içeriz. Acıktım mı robotçum? Ben de acıktım gerçekten ama yiyecek hiçbir şeyimiz yok. Ya kar içelim. Karlambaç falan yiyebiliriz ama meyvemiz yok. Neydi onun adı? Karlambaç, buzsambaç, böyle saçma sapan bir şeyler vardı. <laughs> Lan birbirimizi yiyelim mi demek istiyor? Oğlum bunlar vallahi bizi robot yiyebilir bizi bak. Şövalye bilmiyorum da hayatta kalmamızın tek yolu diyor. Ya manyak mısın? O zaman birimiz ölecek. <laughs> Evet, kimi yiyeceğiz diye beni oyluyorlar. Ben kendim... Ya beni niye yiyorsunuz ya? Beni niye yiyorsunuz? 2'ye 1 olacağı için. Ya robot da yenmez ki, şövalyeye vereceğim oyumu. Oğlum ikisi niye beni yemek istiyor? Arkadaş değil mi bunlar? Yamyamlar tarafından yenildim ormanda. Böyle bir şey olamaz ya. Ölmedim ki. <laughs> Kafamı yiyorlar oğlum. Lan biri gövdemi yiyor, biri kafamı yiyor. Ben buradayım. Gözümün önünde yemeyin bari. Ben bakmak istemiyorum. Arkada yiyin. Ben aç kaldım bu arada. Verin kolumu da ben yiyeyim lan. <laughs> Bir parça da bana verin. Bak bana göstere göstere yiyorlar bir de ya. Hiç utanmıyorsunuz değil mi? Kendi kolumu bile bana vermediler. Yamyamlarla aynı oyundayım şu anda. Gidin gel bir peşimden. Lan bir de lezzetliydi diyorum. Kendim diyorum. Kendim kendimi mi yedim ya? Evet, madenden geçeceğiz şimdi. Yıkılmazsa. Anam yine geliyor. Çığ geliyor. Koş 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 koş. Şu an seri seri koşmamız gerekiyor. Duracak bir saniyemiz bile yok. Speedrun abi. Speedrun. Koş koş koş. Bu ne abi? Bunlar kolay ki. Yani bunları geçmek gerçekten çocuk oyuncağı. Lan inşallah ölmeyiz ya. Çocuk oyuncağı deyip ölüyorum çünkü ben genelde. Adam araba çarptı. İnşallah ölürsün lan. Gram üzülmem size. Beni yediniz oğlum siz. Aa, Daniel. Ne yapıyorsun lan burada? Gel kaçıyoruz. Gel. Daniel gelsene, çığ düşecek kafana. Gelmiyormuş. Çığ burada duruyor mu mucize bir şekilde? <laughs> Ya Daniel sen hep şüpheli hareketler yapıyorsun ama ya. Nereden çıktın sen şu an? Hadi gidek buradan. Yemin ediyorum artık yıldım ben, kamp yapmayacağım. Bu benim son kampımdı. Sürekli başımıza bir şey geliyor ya. Heh, yine odunlarda oturup ortaya ateş mi yakacağız? Siz iyi misiniz? 2 gün önce ormanda ağlama sesleri duydum. Araştırmaya gittiğimde diğer korucunun ölü olduğunu gördüm. Daha sonra garip bir yaratık beni kovalamaya başladı. Kaçıp madenlere saklanmayı başardım. Önümüzdeki birkaç saniye boyunca ısrarla Daniel'a Steve diyeceğim. Lütfen aldırış etmeyin.
Biliyorum Steve. Hepsini biz de yaşadık. Yine dinlenme yerinde kalacağız diyor ya. Madenler güvenli değil diyor. Sence orası güvenli mi Steve? Neyse gidelim. Steve biliyor mu bunlar beni yedi ha. Şikayet etmek gibi olmasın ama. <laughs> Sen de istiyorsan kolumdan bir kırt veririm bak, aç mısın? Köşe benim, kaptırmam. Oğlum sabahtandır oturuyoruz, gece oldu artık bir şey yapsak ya. Steve yanında okey var mı bak, tam 4 kişiyiz ha. Şu masayı getirelim ortaya kuralım. Ne diyorsun? <laughs> Aa yine fare sesi. Demir kapıyı da... Lan! He, nasıl bakıyor tipe bak. Komik de aslında, tatlı bir şey bu ya. Herkes çıksın diyor lan. Niye çıkıyoruz burada? Anam camı kırdı, çık çık çık. Hıy, ben de diyorum ki niye çıkıyoruz burada, dışarıda zaten diyordum. Aa burada da bir şey. Ayıcık mı bu? Merhaba ayıcık. Ayıcık da değil bu. Ne bu? Limbo. Merhaba baba mı? Kim lan senin baban? Ben değilim. Ana fare bunun babasıymış. Şunlarla ilgilenmemde yardımcı olur musun diyor ya. Oğlum zaten bir tanesi yetiyordu bize. Ana geliyor. Ne yapıyor bu, oturdu. Lan patlatıyor. Etraf patlatıyor. Tamam bu kolay, bu zor değil. Uzak duracağız sadece. Enderman kılıklı robot mudur? Lan fare geliyor şimdi. Sıra sıra mı saldırıyorlar? Evet bu da elektrik atıyor kafamıza. Çok güzel. Şu ana kadar gayet iyi ilerliyoruz bence. Bu keko elektriklerle vuramıyor. Lan ne yapıyor, ne yapıyor, ne yapıyor? Ana ağzına ateş çıkartıyor. Arkandayım ki. <laughs> Hop şaplak. Hop şaplak. Hop şaplak. <laughs> Lan o ne? Aa, elektrikler bu sefer yerden geliyor. Havadan bitti, yerden başladı. Niye bütün Roblox oyunlarında boss fight'lar böyle oluyor acaba? Dön baba dönelim. Aa öldü değil mi o?
Ne ölmesi kardeşim?
Canıma desin. <laughs> Sen beni yerken iyiydi. Kardeş bizi nasıl görmüyorsun sen burada ya? Hem bu havadan bir şey atıyor hem de bu dönüyor şu anda ama hiç sıkıntı değil. Gelip eliyle bir tane vursa bizi aslında direkt öldürecek. Ama elektrik melektrik bir şeyler atmaya çalışıyorlar. Evet buradan bundan kaçarken o da yerleri patlatıyor ama yine kolay. <laughs> Bu sefer dönmeli ve elektrikli yine kolay. Hiçbir türlü zor olamaz bu iki mekanik varken. Aa lan oğlum zor olamaz deyip öleceğim yemin ediyorum. Yeter artık lan, daha ne kadar ateş atacaksın? Heh, ne oldu, bitti mi? Bunu bitirme zamanı mı? Oğlum ne bitireceksin sen? <laughs> Anca elektrik atıyor ama o da bir işe yaramıyor zaten. <laughs> He yarıyormuş. Bayıldık galiba. <gasps> Bizi bağlamış lan. Aşağı atıyor. Oğlum niye böyle bir şey? Lan Daniel da bağlamış, bari Daniel'ı bırakaydın. Daniel hakkını helal et. Seni tanımak çok güzeldi ama getirdiğim bütün kamplarda bir olay yaşadık. Bunlar kim lan? Yolumdan çıkın, her şeyi yeterince mahvettiniz diyor. Bunlar kim ki? Aile var burada. Ana öldürülen aile mi bunlar? Aa itiyorlar. Sen ne yapıyorsun acaba? Değmiyorsun bile odaya.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
<laughs> Motivasyon konuşması yapan çocuk resmen ya. Dokunmuyor bile. Evet şu anam bizimki geldi. Nightmare'miş bunun adı. Hoş geldi kardeşim. Yeter dedi, ortalığı patlattı. Adam güçlü ya. Aha maskesi düştü. Diğeri de direkt öldü. Diğeri canavarmış.
Artık buna bir son vermenin vakti geldi.
Zach Nolan'mış bu. Baba mı?
Senin kızını arabayla çarptığım için çok üzgünüm. Birini kaybetmenin ne kadar zor olduğunu bilirim.
Ben seni affediyorum.
Lan bütün olay bu muydu? Aa biz gidiyoruz, bizi unuttunuz, bizi unuttunuz. Vallahi aşağı düşüyoruz. Koş lan Zek. Kurtar bizi koçum. Adamsın oğlum sen. Vallahi bak ana gitti adam. <laughs> Kardeşim unutulmayacaksın.
Gerçekten olur da ölmezsen seni bulmaya çalışırız ama söz de vermeyeyim ya, güle güle. Olay basitmiş ya. Bu aile, tamam mı? Zach Nolan'ın kızını arabayla çarpmış. Zach Nolan da intikam almak için kampta bunları öldürmüş. Ödeşmiş olmaları gerekmiyor mu? Hala devam edecek mi? Etmez bence, bitti artık. Affetti bizi işte ya. Her seferinde siyah ruhun gelip bizi kurtarması <laughs> çok değişik bir olay. <laughs> Evet başkanlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.